Hayırlı günler canlarım. İyisinizdir inşallah. Kurban olduğum Allah'ım oruçlarımızı kolay etsin. Gün geçti, Ramazan geldi, Ramazan gidiyor. Bir ömür tükeniyor. Rabbim hayırlı ömürler ihsan etsin. Hastalıksız, mikropsuz ömürler ihsan etsin. Bugün de akşama beyaz fasulye pişireceğim, kuru fasulye. Onu da dedim koyayım, göstereyim seyredenlerime dedim. Hadi şimdi yaparken göstereceğim inşallah. Fasulyemi yarım çay bardağı kadar yağımı koydum. Soğanla bir adet soğan, iki adet sivri biber doğradım. Rahmetli annem nurda yatasıca yazın taze biber doğrardı, kışın kurutulmuş biber atardı. Fasulyesi çok lezzetli olurdu. Hep yaptığınız yemekler ama hem sizinle sohbet etmek istedim. Soğanım kavruluyor canlarım. Soğanım kavruluyor. Şimdi salçasını koydum. Biraz toz biber ekliyorum. Yemeğime göre, tuzunu siz kendi yemeğinize göre ayarlarsınız. Fasulyemi akşamdan ıslattım. Fırın yemeği gibi oluyor. Fasulyemi akşamdan ıslattım. Şimdi ıslatmış olduğum fasulyemi boşaltıyorum. Soğuk su koyuyorum canlarım. Bu düdüklümde altı kısık yirmi dakika pişecek. İnşallah. Canlarım, fasulyemi pişirdim. Çok da güzel oldu. İnşallah siz de yaparsınız. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. İşiniz rast gelsin.